Merhabalar, hoş geldiniz. Kanalın ilk videosuna ve ilk serimiz olan Kenshi'de ne oynayacağımızı bilemediğim bir şekilde Flood Oasis'te United States'in kaptanının bir oğluyuz. Saygı görmüş bir olan. İyidir. Hocam dört değil iki. Heh, iki buçuk ol hadi. Başlayacağız. Burada United States'e düşmanız. Kutsalsa zaten düşmanız. Ama skill'lerimiz de var. E yani. Ama zor olacak. Ama neden olmaz? Denemeden bilemeyiz. Deneyelim. Öldük. Kalkarız. Çıkarız. Her şey olabilir Kenshi'de. Her türlü her şeye hazırız. Zaten Kenshi oynuyoruz. Adımız TheKinGFil. Klasiklerden. Ee, kadın olalım. İyidir. Tipine bak. Önce bir değiştir işte. Önce bir aynen öyle. Sonra sana bir yani sana böyle saç da verdik mi sana mükemmel olmazsın ama sana şöyle heh, bunu yap tamam mı? Bundan sonra senin saçın mor. Böyle parlak mor yapacağız hocam. Heh, tamam mı? İnsanız zaten. Ya tamam ana bozmadık değil mi? Çok güzel. Hocam Seldiyar yerine başlıyoruz. Burası bunların mekanı. Hocam direkt aslında burası güzel mekan ama burada bizi kovuyorlar. Bakın göstereyim. Ana kim kime ne oldu lan? Aa, Birleşik Şehirlere saldırdılar. Alırım. Hiçbir bokun yok ki hocam senin. Ama benim bunu kovuyorlar. Bak bak. Benim ya bizden biri oluyor ya seni döveriz diyor. İçe girme salak diyor. İyi ben gidiyorum hocam. Baba baba saldırıyor. Git lan. Ben koşuyorum. Bu ne? Şey mi? İskeletler. Oo. Statlara bak anasını satayım. Hocam koş. <clears throat> Hocam. İskeletlere yakalanmadan amacım buraya gitmek, tamam mı? Şöyle statüde düşmanlarımıza göstereyim. Leşik şehirler, kutsal ulus, swamplar, ölü kediler. Ölü kediler ne yaptınız be adamlar? Her şeyi anlarım ama yani. Hani onlar ülkede, ölü kediler de şurada bir yerde, şurada, şuralarda falan ırk. İyi. Aslında Şşş. Ama Haydi Forest da çok zor abi. Aa selam. Ne oldu? Benim de döveceğim. Allah korktum lan. Yo saldırıyorlar. Ben saldırmam hocam, ben gidiyorum. Ben hiç alakadar etmez. Yani hala statlarımızı göstereyim. Statlar iyi. İşimizi görür bunlarla bayağı. Yo bir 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 başlamaktansa her şeyden iyidir. Oo burada bir defuj, refuge'lar var. Oo çok güzel. Güvendeyiz birazcık. Bunlar yanlış lootlamayacağım çünkü ağırlık yapmasın. Deneyim var, sabit deneyim var. Karşıdan gelene de sen gitme hocam. Sen oradan gitme. Gökte bu yağmur mu boşaltıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun anasını bu kadar yağmur yağar mı ya? Yardır, yardır şuradan hocam. Yardır, yardır, yardır. Bu hızla biz uçarız ha. Yardır, belki bir çanta manta bir yemek memek bulaydık. Gerek yok, devam. Kendimizi şeklerini oraya border zone'a attığımız zaman gerisi kolay. Oradan adam alacağız. Adam geliştireceğiz. Maden yapacağız. Gerekirse farm yapacağız. Ama intikamımızı alacağız. Babamızın intikamını alacağız. Her ülkeyi de yok edeceğiz. Yapabilirsek tabii. Yaparız ama. Biraz uzun sürer. Ama yaparız yani. Tabii ölmezsek giderken. Bir save alalım. Ne olur ne olmaz. Hızlıca gidiyoruz. İyi. Options'a girdik. Bu Options'ın bilmeyenler için böyle bir şey içinde. Aa, kon, kon. Aynen. Öyle bir şeyin içinde. Kanyonun içinde. Orada da robotlar varmış. Eskiden dev robotlar falan varmış. Onların yeriymiş. Öyleymiş. Ben de bilmiyorum çok. Aha. Holy Military Base. Merhaba hocam. Merhaba merhaba ama oradan da orada çıkartırsam ben ne yapayım? İki tane çıktı la, git la. Ben gidiyorum oğlum, ben o Guldeni'nden ben kaçarım ha. Köpek yakalar belki bizi. Atletizm kasıyoruz herhalde ama. Aynen. Çok olmasa kasıyoruz atletizm. Burada tam şuralarda bir yerlerde şehir vardı. Sis adalarına niye giriyorsun oğlum? Manyak mısın nesin la? Dayak yemek istiyor. Allah sis adaları. Ananı satayım. <laughs> Yapma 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 yapma. Yara yedik. Nanayı yedik arkadaşlar. Nanayı yedik arkadaşlar. Nanayı yedik. Acayip yedik yani. Holy Mine'ın içine sokup kaçacaksın. Kaç hocam. Ha iki tane kaldı. Gelin lan gerizekalılar. Sizi, sizi o içeriye sokmadım mı ben? Holy Mine yok içeride. Aa vurdum lan onu. Okranın wall'u. Okranın duvarı. Ama köpekler de olmaz. Neyse ki hızlıyız.
Bıraktılar mı bizi? Vallahi bıraktılar. Vallahi bıraktılar, gidiyoruz. Şu an Okra'nın duvarı var. Burası büyük olduğu için yavaş keşfeder. Normal, klasik olarak. Burada Kusalos'ta milisler var. Buralarda basacağız hocam. Burayı basmak için en az on kişiye, iyi bir on kişiye ihtiyacımız var. Klasik olarak. Yavaş yavaş gidelim. Yapacağız ama. TheKinGFil. Yüzük Efendisi'nin tüm karakterlerin isimleri. Anca yaratıcılık bu kadar. Devam. Border Zone'a girdik mi? Allah gerisi kolay. Yaparız. Ama hiçbir lootumuz yok. Göçebe misiniz lan siz? Allah reisler. Reis kuru et var. Allah rızası için ben alayım lan onu. Ver bunu. Bunu da ver. Şurada bir şey daha vardı. Bunu da ver. Eyvallah. Bu ne? Yatabiliyor mu abi de? O abi siz ne hizmet veriyorsunuz lan? Reisler be. Ah, Stek şehrinden geçiyoruz. Şehir orada. Şehrin böyle bir yerde ki şehir. Acayip güzel yer. Buraya, buraya basmak zor olacak ama buraya bastık mı da acayip loot çıkartırız. Bunlar kim? Ha, settler'lar. Eyvallah reisler. Biz hızlıyız. Bizim adımız Şimşek. Lan kaçalım. Önümüzde kurt var. Sağda. Sağımızda. Tam önünden geçtik şu an. Ha, iki taneymiş zaten. Ama aman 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 hocam. Tek kulübe. Ha, tek kulübe. Ben burayı biliyordum ama burası çok sıkıntı bir mekan herhalde ya. Şurada bir... Hmm. Yemeğini verdi mi? Ah, size ben köpek bıraktım. Kupa, boş kupa. Tamam. Bir yerimize alalım. Border zone'a gir hocam. Kaç hocam. Aç haydi kovalasın seni. Hiç bakın burada da toz haydutlar var ama toz haydutlar da benim kadar hızlı değil. Heh, merkezi keşfettik. Geldik abi merkeze. Merkeze geldik mi sırtımız yere gelir ama olsun. Şehir yükleniyor klasik olarak. Her zaman bir Kenshi klasiğidir bu. Şehrin yüklenmesi lazım. Oo, herkes yemek yiyor hocam. Biz, bizim de var yemeğimiz. Var. Olmaz olur mu? Ekmeğimiz var. Kuru etimiz var. Ekmek arası et. Hah. Selamünaleyküm kutsal. Ne? Kutsal uskanunsuzlar. Şimdi hocam burada ah, şurada bir tane bar var. Burada ben bir tane lootlayacak her zaman benim bir evim vardır. Şurada. Şuram. Ha, kapat kapıyı. Bak para için hocam. Gizleniyorsun, tamam mı? Şimdi baktım.
Bak kuru balık, besin küpü al abi. Al al al. Yeriz. Satarız gerekirse bak. iki yüz la, iki yüz la. Bok yok, bok yok. Kutsal kupa, kaktüs, sahte kase. Burada bir kitli var. Aa, yatak bile var la. Bir. Ama iyileşemeyiz ki. Kutsal pişirme heykeli. Para yapar belki. Bu ne? Bunda işe yaramaz. Geç. Gir hocam. Boş. Çık hocam. Şura mıydı la? Bir tane burada kitli olan bir yerli bir yer vardı. Öyle bir yerli bir yer tabi. Maksimum Türkçe. Bakayım. Burada. Bunlar hep satılıyor değil mi? Güzel abi. Güzel. Bu ne? Boş. İçine çubuğu bile var reisler. Aslında benim direkt bir şey alıp kendimi iyileştirmem lazım ama işte. Aa bak burası şey. Shinobi hırsızların şeyi. Bunlara da, da iyidir yani. Yok abi burada ooo fight çıkmış. <laughs> Fight demek loot demek. Gel bakalım. Ama kim kimi dövüyor? O da önemli. Kutsal kanunlarla aşağı haydutlar dövüyor. Güzel. Loot abi. Beleş loot biliyor musun? Bak nasıl loot hem de. İzle. Şimdi sen kimsin mesela? Necisin lan? Aç haydi aç hadi. Siktir et, zaten düşmanız. Ver. Silahlarını ver. Okunu ver. Ben bir satayım geliyorum bak hemen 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 hemen. Zaten bir sürü loot var. Bunların hepsini alacağım. Selamünaleyküm. Dışarıda savaş var hoca. Bende şifa kitabı var. Onu da alacağız. Şimdi bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Şunları da al. Şu muydu? Ne boktan ne silahımız var la. Kendini bir iyileştir. Kendini bir iyileştir hoca. Kendini bir iyileştir. Tamam. Çık. Gel loot'a şimdi bak baba. Aç haydut gel. Ne? Sekim var. Okum var. Aslında yemekleri de satmak çok mantıklı olabilirdi ama yemekleri de satmak istemiyorum. Yemekleri satmayacağım. Hocam şu köşeye yemekleri atacağım, tamam mı? Ben onları görmüyorum orada. Gel. Gir. Sat. Çok para değil ama vallahi başlangıç için nimet. O hala savaşıyorlar ama. Hala aşağı haydutlarla kalsa kanun gaz. Maksimum bu olabilir. Bu ne? Aa bak bunun zırhı iyi. Bunu al. Herhalde başları falan mıydı? Bu ne? yüz doksan beş saat. Al işte. on üç on üç la boş slot var.
Şu iki bine biri de biri bir gelse var, onda bir lootlarız ki aman aman yani. iki bin dokuz yüz oldu bile. Ya mis gibi. Şurada bizim yemekler var. Bu ne? Aşağı yok. Alırım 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 alırım. Bu ne? Oo beş yüz lan. Şöyle alacağım bak. Oyun salak. Şöyle aldırmamız lazım. Bunu aldım tamam mı? Diyorum. Zınk diye satacağız. Nerede sat? Where is the room? Merhaba. You are pirate? I have can help. on bin mi? Sana on bin yaparım var ya, sen bana bir güzel giden ki. Acayip güzel gidersin. Ama ben sana o parayı nereden bulacağım on bini? Daha dört bindeyiz. Bunların hepsini satacağız. Ben sana <laughs> parayı öyle bulacağım. Bak bunlar iyi para ha. Bunlar, bunlar iyi para hocam. Tamam, silahına kadar al. Donuna kadar alacaksın hocam. Seni ben öldürürüm o zaman. Aynen öyle. Hem de level kasar. Bir tane bir çantamız olaymış var ya. Metal Bone Pace. Alacağım seni. Alacağım reis seni. Yani çanta görmüyorum. Çanta yok herhalde burada. Çanta yok hocam. Hocam çanta yoksa. Bak tazular, masa filan var. Masa. Güzel isim. Selamünaleyküm. Hop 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 hop. Bunu alacağım hocam. Bak envanter düzeni bok gibi. Ha, ben de iyi envanterci değilim ama yani. Oyun. Düzgün at. Bunları hep sat. Kaç oldu? beş oldu. Daha çok yolumuz var ama olsun. Oraya bir bakmak istedim. Bu ne? Merhaba reisler, özgür tüccarlar. Ben uzaklarda, çok uzaklardan geliyorum reis. Mesela arabulucu. Tazılarla arabulucu ama benim zaten iyi. Heh, bak Twitch. Abi sen bir de altı bin istiyorsun. Sen?
Oğlum seni bir alabilseydim var ya, sen beni sen beni bir taşırdın var ya, mükemmel olur. Sen ne kadarsın? Seni sevmedim. Abi konuşmadık ki. Abi konuşak bir daha ya. Konuşmayacaksın, niye ben gidiyorum. Özel karakterler herhalde az önce karakterle konuşarak batırdık derken gene bir aç haydut savaşı. Ben yemeklerimi alayım da çalmasın aç haydutların arasında. Aslında şu yiyecekleri de istemiyorum satmak. Aha. Hey gördüm diyor. Bunlar iyi para hocam. Bunlar var ya iyi para. Ben eldivenle saldırdım yani. Hey dostum hoş geldin, eyvallah reis. Ah. Çok yolumuz var. Acayip yolumuz var. İzle reis. Sonra kaydını da al. Bu ne? yüz altmış altı para eder. Bir çantamız bir olsa. Yemin ediyorum acayip mutlu olacağız da çantamız yok. Çanta da yoksa şuradan. Devam hocam. Hocam devam. Amelelik devam. Oo bak buraya mesela temel kit sattığın zaman diyor yüzde dört diyor daha pahalıya alırım diyor ben diyor. Ha, ticaret belki. Değil mi? Abi şşş. Hala savaş var bu arada. Hala. Aşağı haydutların ordusu bitti bu arada. Bu ne? Aha, alırım. Alırım. Dışarı satalım ya. Abi yanıma birini katıp daha iyi loot atmak istiyorum. Ondan dolayı senin de paran kalmayacak ama yapacak bir şey yok hoca. Seni istiyorum. Seni istiyorum yani. Abi hala üç bin beş yüze ihtiyacım var. Hala üç bin beş yüze ihtiyacım varsa mesela. Arada bir de tüccar şeye girse var, tüccara da satsak. Bir süre sonra zaten parası biteceği için biz bir bok yapamayacağız buradan sonrasında. Şöyle al şunu da.
Al abi. Al abi. Pizza gibi. Ha, sen de satayım. Kötü bir ekmekmiş. Hoş geldin müşteri, eyvallah reis de. Senin de satacak bir şey de kalmadı ki ya. Paran yok, paran. Koskoca hancısın sen, paran yok hoca. Ne yapacağız? Ne yapacağız paran yoksa? Ben de sata sata anasını satayım şey yaptım ha. Para bitti. Para bitti hoca. Para bitti. Allah, paran da bitti. Şeyin de bitti. Para bittiyse belki bir tüccar müccar görürüz diye bakıyorum ama tüccar da yok ki. Geçmişte şura mıydı ya? Şurada bir yerde ev oluyordu da. O buranın evi miydi? Evet, o buranın eviydi ya. Ev artık yok mu hocam? Yanlış ya, nereden çıktım ben? Gerizekalı. Neyse bir uzaklaşalım, bir gelelim. Tamam mı? Şurada bir ev oluyordu arkadaşlar. Orada da tüccar han gibi küçük bir tane han oluyordu. Ama o yok herhalde burada ya. Bu modda, o modla mı geliyordu lan acaba? Vallahi herhalde modla geliyordu ha. Dön bakalım. Dön dön. Bizim belli yer oradan. iki bin daha bulsak. iki bin daha bulduk mu o, o iskelet alacağım. O iskelet bize lazım. İnsanlara düşmansak zaten kutsal bulsa da düşmanız. Biz robotlar bizim işimizi görür. Bak adamın elli liraya para aldın ha. Bak adamsın. Gördün mü oyun? He, al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Şimdi biraz daha satacağım. Loot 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 lazım. Hocam. Şu mesela, bu ne? Al bunu. sekiz bin. Aa, bin gold. Hadi bin gold abi. Hadi abi. Az kaldı. Yemin ediyorum amelelik yaparak on bin gold yapacağız ha. Sen alacağım robot. altı yüz. Let's go. Devam devam. Şurada bir iyi bir zırhlı vardı la. Sen mesela bir boka benzemiyorsun. Reis sende de hiçbir şey yok la. iki yüz. iki yüz. Mesela ayakkabılar almayacağız. Ayakkabılar bir boka yaramıyor hocam. Boşuna ayakkabı alıyorum ben. Mesela bak bu çok para yapıyor. Mesela otuz yedi ha. Ayakkabı sıfır satayım. Bu da kırk beş. Gerçi bu boka yaradığı da yok da olsun.
on bin. Gel lan buraya. Robot kardeş. Evet. Money'im var. Yes. Sen ne ol biliyor musun? Sen söyle oğlum. Ne ol sen? Kim ol? İlk başta sen Gimli ol, tamam mı? Sana balta vereceğiz. Cüce asıl cüce yapacağım. İşte bu. Ama kalın Gimli. Hatta şöyle biraz da şey omuzdan yüksek olsun. Boyunda şöyle kaldır. Ha. Senin çantan ya beyaz ol. Gimli beyazdı. Tamam, sen Gimli ol. Yüzde de kafan kocaman olsun. Tamam mı? Kafa şeklinde büyük olsun. Tamam. Sen Gimli hocam. Hoş geldin. Hoş geldin. Güverteye hoş geldin hocam. Statlar müthiş. Statlar müthiş. Siz kendi setine var. Hem de okçusu tamam. Senin Legolas yapsak daha mantıklıymış ama olsun. İş görürsün. Çantan yok. Çantan yok. Benim de yok çantam. Sıkıntı yok. Gel bakalım. Hoş geldin kral. İlk adımımızı almış olduk. Çok da güzel oldu. Çok da mükemmel oldu vallahi. Da bizim kendimizi vuracak kılıcımız yok. Bir çalayım ben şuradan. Sende var mı? Sende var mı? Sende var mı? Bunların hepsini yemişim ben herhalde. Bakayım. Ha, ver lan. Kemikle vuracağım ama şununla vururum. Belki bir vururum, iki vururum ama vururum yani. Bu ne? Ses neydi la öyle? Buralar gezdik mi hocam? Aha. Ana burada da tüccarlar vardı ya. La oğlum la. La ne acı. Merhaba. Ne diyorsun oğlum? No please come back. Geldim. Ne oldu? İnsanla konuş. Fuck off. Tamam. Sövdüm gidiyorum. Kes sesini dedik gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir önce bir madenimizi bir arayalım. Oo. Bir bok yok. <laughs> Aha gene savaş çıktı la. Gene mi aşağıda tutar? Ne ara spamlatıyorsunuz abi siz? Aşağıda spamlanıyor bu arada. Gimli küçücük bir gimli. Gimli gimli yani. Şeklen oraya mı gitsek la? Boşun reisler. Önümüze belki toz haydutları çıkar. Belki çıkmaz. Belki çıkar. Bakacağız. Burada oluyor genelde. Bakayım. Abi benim tavlı falan. Abi Border Zone'u da bir keşfedeydim lan. Tam buradan git de. Reis.
Şeklerin şehrini nasıl keşfedeceğiz o? He o tabii oğlum ben salağım çünkü bu tarafa gitmem gerekirse. Gidişim öbür tarafa. Tabii keşfedemez. Şurası şeylerin tower olabilir mi? İnsan göremiyorum ama gördüm. Agents of Nerco. Kim bilmiyorum ama iyi insan olduğunuzu düşünmüyorum. Gimli'yi aldık abi. Ben varım. Gimli var. Legolas alacağız. Aragorn alacağız. Arwen alacağız. Eowyn alacağız. Alacağız alacağız. Şu an şehir açılıyor bu arada, ondan durduk. Şurada haydutlar var. Haydutlar önümüzde. Görünmeden. Ihtan ıhtan. Devam. Hiçbir şey yokmuş gibi. Hani yakalayamazsınız. Aa, buraya geldiysek tamam, buradan sonrası kolay. Belki. Para kasacağız. Çanta alacağız. Selamun aleyküm. Allah'a geldim ha. Kimseye de bir şey demiyor. Bayılıyorum bu şehirlere ya. Ama bu şehir bir kalabalıklaşmış ya. Bu şehir ne olmuş abi böyle? Ee, modlanınca böyle oluyor herhalde. Olsun, güzel güzel, bence hoş. Bak şurada bir demir madeni vardı her zaman. Tüzleri de çok çene çalıyor. Hocam hiçbir şey demedim bak. Şu bakır kaynağı. Abi çok tehlikeli ama birinizi şurada çalıştırmak istiyorum. Gimli. Sen yaparsın. <laughs> Sen bizim madencimizsin. Uzun sürecek ama. Şu pardon. Aslında ikinizi bir anda çalıştırmak istiyorum ama o da yok ki anasını satayım ya. Şurada bir yer vardı. Şu. Önde miydi o? Öndeydi herhalde. Aynen. Merhaba. Heh, geçelim. Severiz. Baksana oğlum, haydutlar hemen şurada. Hemen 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 yakında yani. Kaçarlar yok anasını satayım. Çanta alacağız abi. Sonra adam kasacağız. Sonra adamları madenci yapacağız. Heh, dediğim yer burası. Burada demir kaynağı. Sol tarafı mıydı? Küçük bir yerinde. Heh şu. Bakır kaynağı. Aynen. Hadi bakalım reisler. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden madenciliğimize devam edeceğiz. İyi günler.